Selam herkese. Yine bir soru çözümüyle karşınızdayım. Bu defa bir polinom sorusu çözeceğiz. Gene Arı Yayınları'nın ayt matematik kitabından şahane bir soru yine her zamanki gibi. Qx bir polinom olmak üzere Px polinomu x artı 1 çarpı Qx şeklinde verilmiş. Q x eksi 1 polinomu da x kare artı 3x şeklinde verilmiş. Diyor ki dik koordinat düzleminde Px polinomunun grafiği çizildiğinde grafiğin x ekseniyle olan ilişkisini gösteren bazı parçalar aşağıda gösterilmiştir. Görüyorsunuz zaten iki ayrı grafik vermiş. Buna göre A artı B toplamı nedir diyor. Aslında kolay bir soru. Sadece grafik polinom ilişkisini de görme açısından önemli gördüğüm için çözmek istedim. Öncelikle şu Qx polinomunda bir düzenleme yapalım. Yani x kare artı 3x ne demek? X çarpı x artı 3 demek. Şimdi qx eksi 1 polinomu bize ne lazım? Qx polinomu lazım. O zaman ben x gördüğüm yere eğer x artı 1 yazarsam eksi 1 artı 1 birbirini götürür. Yani qx polinomunu bulmuş olurum. X gördüğüm yere ne yazıyorum? X artı 1 yazıyorum. Yani şurada da aynı şekilde yazıyorum. X artı 1 çarpı x artı 1 artı 3 yani x artı 4 olur. Yani qx polinomu x artı 1 çarpı x artı 4 olarak bulunur. Şimdi onu yerine yazacağım. Px polinomu x artı 1 çarpı qx polinomuna eşit ya. Ben de burada yerine yazacağım. X artı 1 çarpı qx gördüğüm yere ne yazıyorum? X artı 1 çarpı x artı 4 diye yazıyorum. Dolayısıyla burada gördüğünüz gibi bir x artı 1'in karesi gelecek. Şöyle yazıyorum. X artı 1'in karesi çarpı x artı 4 olarak yazdım px polinomunu. Şimdi grafiğe bakıyorum. Px polinomuna baktığınız zaman burada x artı 1'in karesi var. Yani bir tam kare ifade var. Ne demek bu tam kare ifade? Burada bir çift katlı kök var. Çift katlı kökün anlamı ne? Grafikte x eksenine teğetlik bir durum söz konusu demek ki. Grafiğe baktığımızda da burada B noktası teğetin değme noktası. Dolayısıyla B noktası x'in hangi değeri için sıfıra eşittir bu? Eksi 1 değeri için x eşittir eksi 1. Bu çift katlı kökün olduğu yerdir. Yani B'nin değeri nedir? Eksi 1'dir. Bir de x ekseni kestiği bir nokta var. X artı 4'ü de sıfıra eşitlersek eğer x'in değeri de ne olur? Eksi 4 olur. Dolayısıyla a'nın değeri de ne olacaktır? Eksi 4 olacaktır. Yani x eksenini eksi 4'te kesiyor. X eksenini eksi 1 noktasında da teğet. A ile B'nin toplamını istemişti bizden. A değerimiz eksi 4. B değerimiz de eksi 1. Toplamı da eksi 5 olarak bulunur. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.